Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte dedektif olacağız. O zaman hadi başlayalım. Arkadaşlar, bu erkek, buradaki dedektif biziz. Kadını aldatıyor. Şimdi bakalım. Süpürgeni deneyelim. Şu süpürge de doğru mu? Evet, doğruymuş. Bu doğruymuş. Evet arkadaşlar, şimdi diğerine gidelim. Yani çekelim. Karanlıkmış burası. Arkadaşlar, bence ışığı atmak onun işine yarayacak. Evet, ışığı atan da o şey görseniz. Bence pencereyi açalım arkadaşlar. Bakalım ne olacak. Doğru mu? Doğruymuş. Arkadaşlar, yüzüğü ona takmış önceden. Evet, gidelim. Arkadaşlar, bence alta bakmayalım. Yani bakarsak o kasabilir ama böyle ses yaparsak korkar çıkar. Aa, kediymiş ama arkadaşlar bakın neler var. Neyse, burada ayakkabı var ama onun olduğunu sanmıyorum. O yüzden fare giyeceğim. Doğruymuş, işte o değilmiş. Arkadaşlar, böyle şey kadına, büyük olan kadını, yani <laughs> nasıl desem, bize narin bir kadını aldatıyor ya. Neyse, diğerini. Evet, diğerini çekelim. Arkadaşlar, bu sefer deniz kızıyla. Bence arayalım. Doğru mu? Değilmiş, yanlış yaptık. Neyse. Fotoğraf çekelim o zaman. Deniz kızı mı? Arkadaşlar bakın, balinanın arkasında bir şey var. Balinanı neyle korkutabiliriz? Evet, balıkla işte deniz kızı. Orada. Neyle koşalım? Evet, doğruymuş. Bunu istemiyoruz. Neyse, çekelim. Evet. Arkadaşlar, penguenlerin yanına geldik. Bence kral olalım.
Bize ne diyorlar ya, ona söyleyemedim. Neyse, buna da balık verelim. Aa, arkadaşlar yanlışmış. Balık vermemeliymişiz. Tekrardan. Evet, burada biliyoruz zaten. Kral olacağız. Ama ben kraliçeyim arkadaşlar. Tabii ki de oyunda kral. Böyle olursak ne olacak şimdi? Ha, kaçacak. Evet. O zaman ne yapalım burada bilmiyorum. Süpüreceğim diyeceğim. Arkadaşlar yine şey kadın. Erkek kimi sakalları var imiş, tıraş olmuş gibi arkadaşlar. Ne yapalım buna da? Yine süpürge diyeceğim ya. <laughs> Arkadaşlar. Ay arkadaşlar. Bize saldırmak istiyor. Bence onu çağıralım. Çağıralım. Korktu korktu. Evet. Şimdi o zaman fotoğraflar gösterelim ona. Ay yanlışmış bu. Ben sandım ki arkadaşlar bununla çekildiği fotoğraflar göstereceğiz. Biz ilk başta fotoğraf çekmiştik ya. Evet. Arıyorduk. Burada biliyoruz zaten bunu. Evet, bu geliyor ve buna kızıyor. Arkadaşlar ne oldu kıza? Hiçbir şey anlamadım vallahi billahi bu işten. Yine bir kız tam barışmışken bunlar. Bura ne diyor? Elektrik bence yapmayalım. Elektrik vurabilir bize. Polis geldi burada. Arkadaşlar neden hep yanlış yapıyoruz? Ben bunu anlamıyorum. Neden? Neden? Neden yanlış yapıyoruz?
Tamam, geldik buraya. Ne seçeceğiz şimdi? Evet arkadaşlar, demin baltan seçmiştik ve kaybetmiştik. Şimdi bunu seçelim. Aa, açıldı. Ben sandım ki elektrik vuracak bize. İşte bu buradaymış. Şimdi orada ne yapalım? Tahtalarla mı çekelim? Tamam, tahtalarla çekecek ve kazandık. Doğruymuş. Evet, bunu da kazandık. Arkadaşlar aleti seçmedim ki elektrik vurabilirdi bize. Şimdi diğer level'a geçelim. 666. Arkadaşlar bu vampirmiş. Vampir arkadaşlar. Tabii ki bu 666 kötü bir şey arkadaşlar. Su yapalım, açılsın. Yiyecek yiyecek bunu. Hayır. Et yaparsak kaçar mı? Kustu. Arkadaşlar tamam, etten kusuyorsa bu insan et değil mi? İnsan da yiyecek et olacak. Ben hiçbir şey anlamadım bunu. Biliyorsunuz yorumları yazın. Evet, geldi buraya arkadaşlar. Burada tabii ki de. Bence vuralım. Evet, öldü. Değil, bayıldı gibi bir şey. Arkadaşlar bize bir şey atıyor. Bence bunu yapalım. Arkadaşlar tehdit ediyor. O zaman bunu arayalım. Gelsin de kılıçlasın bunu. Tahta kılıçla öldürsün. Çok mükemmel. Tahta kılıçla birini öldürmek. Çok şahane bir fikir. Evet, diğer level'a geçelim. Bu arada arkadaşlar biz kaçıncı level'dayız? Kaçıncı level'dayız biz? 10. level'dayız. Evet. Şimdi ne söylüyor? Arkadaşlar ağaca tırmanmayalım. Yukarıda kurt var. Bence bunu keselim. Arkadaşlar burada hep saçma sapan bir şeyler seçeceğiz. <laughs> Hep saçma sapan bir şeyler seçiyoruz.
Yukarı tırmanalım. Saçma sapan bir şey yapalım. Doğru bir şey seçince kaybediyoruz çünkü. Evet, bu da ne oldu? Arkadaşlar I am fall diyor. Yani düşecek burada. Arkadaşlar biz düşüyorsak o da düşsün. Sabunu atalım yere. Evet. Yok. Evet arkadaşlar. Devam edelim. Aa, arkadaşlar balonlar geldi. O zaman balonu bununla mı yapalım, bununla mı patlatalım bence. Arkadaşlar gördü yerimizi. Uf. Ya tokat attı bize. Kıpkırmızı oldu yüzümüz. Neyse, bize tokat yaramaz. Bizi vurmalısın sen. Bize tokat asla yaramaz. O zaman fön makinesini seçeceğiz. Kuş geldi. Bence yem verelim mi? Hayır, o diğer kuşlar da gelebilir. Bunu atalım. Evet, yem verirsek diğer kuşlar da gelebilir. Çünkü üzerimize. İyi what going. Neyse arkadaşlar. Buna verelim. Gitsin fotoğraf çeksin bize yakından. Tamam diyor. Gidiyor fotoğraflarını çekiyor. Bunlar da. Evet, getirdi. Teşekkür ederim canım. Koşuyor koşuyorlar arkadaşlar arkamızdan. Neyse arkadaşlar, bu oyunun sonuna geldik. Eğer videomu beğendiyseniz kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Eğer arkadaşlar benden diğer oyunlar, başka bir oyunlar istiyorsanız yorumlara yazmayı da unutmayın. Hoşçakalın.